Balıkesir'de yaşayan babaannenin savcılığa yaptığı şikayet başvurusuyla ortaya çıkan Antalya'nın Elmalı ilçesinde görüldüğü için Elmalı davası olarak bilinen cinsel istismar davası tüm Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı. Geçen yıl Haziran ayında savcılığa müracaat eden babaanne, o dönem altı ve dokuz yaşında olan iki torunun cinsel istismara uğradığı iddiasıyla eski gelini Merve Akman, kocası Rahmi Akman ile gelinin erkek arkadaşlarından şikayetçi oldu. İstismara uğrayan altı yaşındaki kız çocuğunun ifadesine göre annesi Merve Akman'ın Rahmi Akman ile evlendiğini ancak farklı erkeklerle de ilişkisi olduğunu söyleyerek geçen yıl üvey babası Rahmi Akman ile isimleri F, A ve M olan kişilerin kendisine istismarda bulunduğunu anlattı. Başından geçen olaylarla ilgili annesi Merve Akman, üvey babası Rahmi Akman ve dayısından da şikayetçi olduğunu ve abiyle kendisine çok acı çektirdiklerini anlatan altı yaşındaki kız çocuğu anneannesi ve dayısı tarafından da çok dövüldüğünü dile getirdi. Anneannesinin Finike'deki evinde kaldığı yedi sekiz aylık süreçte oklava ve şarj kablolarıyla dövüldüğünü söyledi. Anne Merve Akman'ın gazinolarda çalıştığı iki bin on dokuz yılında Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde birden fazla kişi tarafından gece vakti silahlı yağma suçundan uzun süre cezaevinde yattığı ortaya çıkarken çocuklara cinsel istismar uyguladığı iddia edilen dayı S C G'nin ise o dönemde on iki yaşında olduğu belirtildi.